Konuşma pek iyi geçmedi galiba.
Bunun pek bir önemi yok şimdi. Mert, Ali Rıza'nın kardeşi vurulmuş. Kim yaptı bunu?
Ali Rıza'ya da saldırdılar demek ki.
Ne demek bu? Başka kime saldırdılar?
Haşmet.
Sakın. Sakın bana öldüğünü söyleme.
Teyit etmedim ama ölmüş olabilir. Hanımefendi bekliyorum. Evet, sizin kata bağladılar. Hastamızla ilgili bir bilgi almam gerek. Mert, Mert Altay. Evet, acilden giriş yap. Anladım. Tamam. Eyvallah.
Ee, ölmüş mü?
Ameliyata almışlar. Durumu ağırmış.
Ya inşallah Haşmet Ağa'yı indirmiştir.
Ulan bana bırakmadılar ki bu işi. Ah bala bana, ben senin yaptığın işin ta kenarın...
Öyle olmaz. Üşürsün.
Hoş geldin. Biz de senden bahsediyorduk. Hasar tespiti yapıyoruz. Durumları iyi değil.
Evet görüyorum. Suratlar düşmüş, keyifler yerinde değil. Ne oluyor kuzum?
Ali Rıza yırttı.
Hı hı.
Olan kardeşi ne oldu? Tamam. Haşmet de alemde.
Ambulans alıp götürdü onu. Artık kim bilir morga mı kaldırırlar? Yoksa kendisi emekliliğini mi ister Haşmet Ağa'nın? Ali Rıza, o iflah olmaz artık. Ölmekten beter oldu. Herhalde. <laughs>
Sen bilerek mi sıktırdın lan kardeşine?
Bana cesaretin varsa direkt karşıma çık dedi. Hem sen acı çekmesini istemiyor muydun? Bırak çeksin çocuk. Sevdiği herkes tek tek ölsün. Ailesi, dostları. Bir daha vardı o. Ha sevgilisi.
Şşş. Alo. Biz ne konuştuk? Halide olmaz.
Niye olmaz? Ha evet tamam, senin kırmızı çizgin vardı doğru evet. Ama sana bir sır vereyim mi Burak? Biz artık öyle bir yola girdik ki adım başı kırmızı çizgi ve hepsini teker teker geçeceğiz.
Geçelim. Hepsini tek tek geçelim. Ne gerekiyorsa onu yapalım. Her yol mübah. Eyvallah. Ama Halide olmaz. Halide'yi bu işe karıştırmayacağız.
Aşk gözleri kör ediyormuş gerçekten. Tamam. Tamam. Artık iş konuşalım mı?
Konuşalım.
Annem.
Ali Rıza, Ali Rıza.
Annem.
Ali Rıza. Kurtuldu ama değil mi oğlum yani? Yaşıyor değil mi?
Evet. Ameliyat aldılar annem. İyi olacak, iyi olacak, iyi olacak. İyi olacak, sen merak etme.
Olacak. İyi olacak ne demek? Olamaz. İyi mi?
İyi olacak.
Ya benim oğlum iyiydik. Mert iyiydi oğlum. Ben sizi sabahleyin ikinizi yolcu ettim. Mert sapasağlamdı, yürüyerek çıktınız oğlum. Mert nerede Ali Rıza?
Annem.
Mert nerede? Neden onu korumadın? Kim kıydı ona? Kim kıydı oğlum, cevap ver.
Anne. Rukiye anne.
Bırakın beni!
Rukiye anne.
Bırakın! Bırakın! Bana bak, bana bak bana. Ali Rıza. Ali Rıza ne oldu? Ali Rıza bana cevap ver. Hani kardeşini koruyacaktın oğlum? Hani aileni koruyacaktın Ali Rıza? Kardeşimi koruyacağım, ailemi koruyacağım diye bana söz vermedin mi? Hani bize zarar gelmesin diye elinden geleni yapacaktın? Bak kardeşin orada yatıyor, ne oldu? Ne oldu Ali Rıza, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bir evladımı daha mı toprağa vereceğim ben? Ha? Bir evladımı daha mı vereceğim senin yüzünden? Ne yapıyorsun Ali Rıza?
Anne tamam. Anne tamam. Anne tamam. Tamam anne tamam. Ne olur. Anne. Ablacığım tamam. Annem ne dediğini bilmiyor tamam. Anne.
Mert, Mert nerede Mert?
Tamam anne.
Mert nerede?
Ali Rıza öyle demek istemedi.
Anne. Halide. Anne.